Endeks gelmiş üç bini iki satır borsa konuşmayalım.
Evet. Ee, soruları o zaman almaya başlıyorum artık ben.
Tabii.
N N F alalım mı, bekleyelim mi?
Ee, kim o soruyu soran? İsmi ne?
<chuckles> İsmi çok belli.
Belli mi ismi?
Çok da sevdiğim biri. Nade abi.
Peki is-, is-, e,
<chuckles>
ya onlara söyle tatillerine devam etsinler bu arada. Ee, vallahi şöyle yani bugüne kadar hisse senedine bir yatırım yapılmadıysa, bu bir yatırım fonu olabilir, bir hisse senedi olabilir. Ee, bu noktadan sonraki al-, alışın bir risk taşıdığını, yani her zaman bir hisse senedi almak risk taşır da, e, altı hafta boyunca yükselmiş, yani yaklaşık bin puan kadar yukarı gitmiş ya da sekiz yüz puan kadar yukarı gitmiş bir piyasada, e, dönüp hisse senedi almanın bir riskinin olduğunu unutmamak lazım. Ama dediğim gibi kısa vadede burası güçlü gözüküyor. Bir momentum oluştu. Ama kısa sürede bir fon almak, satmak ve buradan para kazanmak çok kolay değil, onu söyleyeyim. Bir kere valörlü işlemler bunlar. Ama gerçekten hedef portföyü, e, orada şeyi N N F'yi yöneten arkadaşları kutlamak gerekir. İki gündür endeksin çok üzerinde getiriler elde ettiler. O yüzden benim keyfim gayet yerinde. Ee, ama burada şunu diyen varsa ben bakın arkadaşlar endeksi iki yerden ve iki pardon daha doğrusu iki parametre üstünden bakacağız. Bir, T L bazlı grafikler. Buna T L bazlı grafikle baktığında herkesin içinde bir korku, ay bu ne canım bu çok yükselmiş buradan alınmaz artık endişesini ya da kaygısını beraberinde getiriyor ki çok doğal. Ama diğer taraftan dolar bazlı grafiklere baktığında daha buranın gidecek o kadar çok yolu var ki yani yükselmiş haliyle hala işte bir nokta altmış altı sentten söz ediyoruz. Burada orta uzun vadeli, özellikle uzun vadeli pozisyon alacaklar varsa ya da seçimden çıkacak sonucun Türkiye ekonomisini daha iyiye taşıyacak bir iklimi, ortamı beraberinde getireceğini düşünenler varsa bence fiyata bakmaksızın buradan hisse senedi alınması gerekir. Altını bir daha çizerek söylüyorum. Bunca yaşanmış yükselişe rağmen Türkiye'de hala en ucuz finansal varlık hisse senedi. Ama kısa vadede o zaman şu soru gelir akla. E birader yani iki bin üç yüzde iki bin beş yüzde almadığında şimdi iki bin beş yüzde pardon üç binde niye almaya niyetleniyorsun? Ee, o soru cevabını yatırımcı kendi verecek tabii.
Peki.